Hocam bu yer mi kapmış hocam?
Telaş yok. O park yapacak. Sen sabredeceksin. Debriyaja tam basman lazım. Hı. Ona tolerans vereceksin. Bugün eğitimimizin on gün doldu sayılır.
Evet.
Ee, bu eğitime geldiğinde, beni aradığında hiçbir bunlara yol vereceksin, yaya yoluna. Fren kullanacaksın. Hiçbir şey yoktu. Tecrübe, deneyim, panik vardı, korkular vardı.
Evet hocam.
Direksiyonu alabildiğini sıkıyordum. Bugün bayağı bir yolu yarıladık. Bugün sonlandıracağız. Sağ tarafa döneceğiz. Orada kontrollü dönüş var. Gir sağ tarafa. Bugün sonlandıracağız inşallah. Sağdan devam ediyoruz. Ne düşünüyorsun? Duyguların, düşüncelerin. Bugün bir örnek veriyorum. Kendi köyüne gidebilecek gibi bir evden çıkış provası başlattık.
Evet hocam.
Sonlandıracağız bugün.
Vallahi hocam hiç şeyim yoktu. Direksiyon hakimiyetim. Onu belledim. Yani araba güvenim geldi. Köyüme gideceğime emindim yani.
İstek arttı.
İsteğim arttı.
Bugün bir başkasına muhtaç olmadan bir yere gitme hakkını kazandın.
Evet hocam.
Bundan önce ailenle, çocuklarınla bir yere gideceğin zaman neler hissediyordun? Araba yok
Araba yok, zor oluyor hocam. Yani insan gerçekten bir de bizim arabamız olsa, yani şu çoluk çocuk muhtaç olmasa
diye düşünüyordum.
çok düşünüyordum hocam. Allah'a çok şükür onu da başardık.
Ne güzel. Sevincin tarifi yok.
Evet hocam.
Bugün bunu son gün olarak çekiyorum. Işıkta beklememiz gerekiyor.
Evet hocam.
Minibüsün arkasına. Daha çok varmayalım arkasına. Olur ya, o adam rampada olur, arabayı geriye kaçırır falan filan derken sıkıntılar olur.
Tamam. Evet hocam.
Işıkta bekleyeceğiz böyle. Işık olduğunda öndeki araba yürümeden arabamızı bırakmayacağız. Kendine güvenin arttı mı?
Arttı hocam.
Tamam. Benden bu kadar. Allah yar ve yardımcın olsun.
Allah razı Allah razı olsun hocam.
Cenab-ı Allah kaza bela göstermesin inşallah.
Amin.
Cenab-ı Allah hiçbir kulunun gözünden acı yaş çıkartmasın.
Amin hocam.
Bu trafikte öfkemizi yenelim. Arkadaşlar, trafikte öfkemizi yenelim. Karşımızdaki insanın e, deneyimli olup olmadığına dikkat edelim.
Sabrımızı göstereceğiz. Ben direksiyon eğitmeni Veysel Hoca. Kırıkkale'de direksiyon eğitimi veriyorum. Özel ve sürücü kursu olarak hizmetinizdeyiz. İletişim numaram sıfır beş yüz beş beş yüz yetmiş altı otuz sekiz sıfır dört. Memur emeklisiyim. on yedi yıldır da bu işi yapıyorum. Tecrübelerimden faydalanmak istiyorsanız otoviraj sürücü kursunda eğitim veriyorum. Benimle irtibata geçebilirsiniz. YouTube kanalım var. Ee, Kırıkkale'de Veysel Hoca'dan direksiyon eğitimleri diye yazarsanız oradan videolarıma ulaşabilirsiniz. Ücretsizdir. Abone olun. Yeni paylaşımlardan haberdar olun. Faydalanın arkadaşlar. Hoşça kalın. Herkese hayırlı günler. Enişte bir elde sen salla. <laughs> Hadi bak.